Gerçekleştiririz.
Dış Ekonomik İlişkiler Türk-Amerika İş Konseyleri Latin Amerika Anadolu ile Buluşuyor toplantısının 5.si Konya Sanayi Odası'nda gerçekleştirildi. Latin Amerika ülkeleriyle Türkiye ve Konya'nın ticaretinin nasıl artırılabileceği ve hangi sektörlerde ticaret yapılabileceğinin konuşulduğu toplantıya Brezilya, Meksika, Arjantin ve Küba ticaret müşavirleriyle çok sayıda sanayici katıldı. Toplantının ardından Konya Sanayi Odası'nda ikili iş görüşmeleri yapıldı. Latin Amerika Anadolu ile Buluşuyor toplantısının 5.si Konya'da yapıldı. Toplantıya Brezilya, Meksika, Arjantin ve Küba ticaret müşavirleriyle sanayiciler katıldı. Toplantının açılışında konuşan Konya Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tahir Büyükelvacıgil, Konya'nın Türkiye'nin endüstrisine ve ihracatına katkı sağlayan 80 değişik sektörde üretim yaparak 170 ülkeye ihracat gerçekleştiren bir şehir olduğunu söyledi.
Konya bildiğiniz gibi Türkiye'nin çok önemli şehirlerden bir tanesi. Bugün 80 değişik sektörde faaliyet gösteren, 170 ülkeye ihracat yapan ve 1.2 milyar dolar seviyesini yakalayan önemli bir şehir. Bu ülkenin endüstrisine katkı sağlayan, ihracatına katkı sağlayan önemli bir şehir.
Konya Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Öztürk ise Türkiye'nin hızla gelişen bir ülke olduğunu, Konya'nın ise ihracatta Türkiye ortalamasının üzerinde bir artış kaydettiğini belirtti.
Türkiye son 10 yılda ihracatını 35 milyar dolardan 137 milyar dolara çıkarttı. Bu yaklaşık 4,5 misli bir artışa karşılık geliyor.
Açılış konuşmalarının ardından toplantıya katılan Latin Amerika ülkelerinin ticaret müşavirleri kendi ülkeleriyle ilgili bilgiler verdi. Simültane tercümenin yapıldığı toplantıya çok sayıda firma temsilcisi katıldı. Toplantının sonundaysa Konya Sanayi Odası'nda ikili iş görüşmeleri yapıldı.